Herkese yine yeniden kucak dolusu merhabalar değerli arkadaşlar. Dünyaya hükmeden Osmanlı padişahlarını anlattığımız serimizin yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Kanuni Sultan Süleyman yirmi yedi Nisan bin dört yüz doksan beş Pazartesi günü Trabzon'da doğdu. Babası Yavuz Sultan Selim, annesi Hafsa Hatun'dur. Hafsa Hatun Osmanlı ya da Çerkez'dir. Kanuni Sultan Süleyman yuvarlak yüzlü, ela gözlü, geniş alınlı, uzun boylu ve seyrek sakallıydı. Kanuni Sultan Süleyman devri Türk hakimiyetinin doruk noktasına ulaştığı bir devir olmuştur. Babası Yavuz Sultan Selim onu küçük yaşlardan itibaren çok titiz bir şekilde yetiştirmeye başladı. Benzeri görülmemiş bir eğitim gördü. İlk eğitimini annesinden ve ninesi Gülbahar Hatun'dan, yani Yavuz Sultan Selim'in annesinden aldı. yedi yaşına gelince eğitimi için İstanbul'a dedesi ikinci Beyazıt'ın yanına gönderildi. Şehzade Süleyman burada Kara Kız oğlu Hayrettin Hızır Efendi'den tarih, fen, edebiyat ve din dersleri alırken savaş teknikleri konusunda da öğrenim görüyordu. on beş yaşına kadar babası Yavuz Sultan Selim'in yanında kalan Süleyman, kanunlar gereği sancak istemesi üzerine önce Şarkikarahisar'a ardından da Bolu'ya, kısa bir süre sonra da Kefe Sancak Beyliği'ne tayin edildi. Yavuz Sultan Selim'in bin beş yüz on ikide tahta geçmesi üzerine İstanbul'a çağrılan Şehzade Süleyman, babasının kardeşleriyle mücadeleleri sırasında İstanbul'da kalarak babasına vefakat etti. Yavuz Sultan Selim'in bin beş yüz on ikide tahta geçmesi üzerine İstanbul'a çağrılan Şehzade Süleyman, babasının kardeşleriyle mücadeleleri sırasında İstanbul'da kalarak babasına vekalet etti. Bu sırada Saruhan Sancak Beyliği'nde de bulundu. Babası Yavuz Sultan Selim'in ölümü üzerine otuz Eylül bin beş yüz yirmide yirmi beş yaşındayken Osmanlı tahtına geçti. Kendisinden başka erkek kardeşi olmadığı için tahta geçişi kolay ve çatışmasız oldu. Çok ciddi ve kendinden emin bir padişah olan Kanuni Sultan Süleyman, azim ve irade sahibiydi. Yapacağı işlerde hiç acele etmez, gayet geniş düşünür ve verdiği emirden asla geri dönmezdi. İş başına getireceği adamlara kabiliyet derecelerine göre görevler verirdi. Zigetvar kuşatmasını idare ederken yedi Eylül bin beş yüz altmış altı yılında yetmiş bir yaşında vefat etti. Kendisine kanuni denmesi yeni kanunlar icat etmesinden değil, mevcut kanunları yazdırtıp çok sıkı bir şekilde uygulatmasından dolayıdır. Kanuni Sultan Süleyman adaleti seven bir padişahtı. Mısır'dan gelen vergiyi haddinden fazla bulup yaptırdığı araştırma sonucunda halkın zulme uğradığını düşünmesi ve Mısır valisini değiştirmesi bunun açık bir kanıtıdır.
Kanuni Sultan Süleyman tahta çıktığı sırada Osmanlı Devleti dünyanın en zengin ve en güçlü devleti konumundaydı. Babasının ölümü ve kendisinin padişah olması arslan öldü, yerine kuzu geçti diye düşünen Avrupalıları sevindiriyordu. Ancak Avrupalılar çok geçmeden hayal kırıklığına uğradılar. Kanuni Sultan Süleyman padişahlığının ilk yıllarında bazı iç isyanlarla uğraştı. Mısır'ın fethinden sonra Yavuz Sultan Selim'in Şam valisi olarak atadığı Canbirdi Gazelli'nin çıkardığı isyan bunlardan ilkidir. Amacı Memlük Devleti'ni yeniden kurmak olan Canbirdi Gazeli, bin beş yüz yirmi bir yılının Ocak ayında Dulkadir oğullarından Şehsuvaroğlu Ali Bey komutasındaki Osmanlı kuvvetleri tarafından bozguna uğratılarak yakalandı ve idam edildi. Kanuni Sultan Süleyman sonraki yıllarda yine Mısır'da sadrazamlık hakkının kendisinde olması gerektiğini savunan Ahmet Paşa, Anadolu'da Safevilerin desteğiyle ortaya çıkan Kalender Çelebi ve vergi sistemini bahane ederek ayaklanan Baba Zülnün isyanlarıyla uğraştı. Çıkan tüm bu isyanlar Osmanlı kuvvetleri tarafından bastırıldı. Alman İmparatoru Şarlken'in amacı tüm Avrupa'da hakimiyet sağlamaktı. Şarlken fikirlerine karşı çıkan Fransa Kralı François'ı esir aldı. Fransa Kralı'nın annesi Düşes d'Angoulême Kanuni'ye bir mektup yazarak yardım istedi. Bunun üzerine Barbaros Hayrettin Paşa Fransa'nın Akdeniz kıyısındaki şehri Nice'e giderek Şarlken'in donanmasını yendi. Hem Fransa'yı hem de François'ı kurtardı. Kanuni Sultan Süleyman bunun üzerine Almanya seferine çıktı. Budin'i geri alıp Estergon'a kadar ilerleyen Osmanlı kuvvetleri Avusturya ve Almanya içlerine akınlar düzenledi. yedi ay süren Almanya seferi sırasında Avusturya'da birçok kasaba, şehir ve kale fethedildi. Avusturya yapılan bu savaşlar sonucunda harap ve bitkin bir hale geldi. Bunun üzerine Ferdinand barış istedi. İmzalanan İstanbul Antlaşması ile Ferdinand ve Şarlken hem Macaristan hem de tüm Avrupa'yı ele geçirme çabaları sonuçsuz kaldı. Ferdinand'ın Macaristan üzerindeki emellerinden vazgeçmeye niyeti yoktu. Can Zapola ölmüş, yerine oğlu Sigismund geçmişti. Bundan istifade eden Ferdinand Budin'i kuşattı. Bunun üzerine bin beş yüz kırk yılında Kanuni tekrardan Macaristan seferine çıktı ve çok güçlü bir orduyla birlikte Budin'e girdi. Sigismund'u Erdel Beyliği'ne atadı ve Macaristan'ı Osmanlı Devleti'ne bağlı Budin eyaleti haline getirdi. Süleyman Paşa bu bölgenin beylerbeyliğine atandı. Avusturya'nın elinde sadece Kuzey Macaristan kaldı. Kanuni döneminin en önemli siyasi olaylarından olan Osmanlı-Macaristan, Almanya ve Avusturya ilişkileri Kanuni'nin ölümüne kadar devam etti. Rodos'un fethinden sonra Malta'ya yerleştirilen Saint Jean Şövalyeleri Osmanlı için bir tehlike oluşturuyordu. Trablus ve Cezayir'in güvenliği için Malta'nın alınması gerekiyordu. Yapılan kuşatma sırasında Turgut Reis şehit oldu ve Malta alınamadı.
Coğrafi keşiflerden sonra sömürge arayışları başlamış, Portekiz ve İspanya pek çok sömürge elde etmişlerdi. Portekizliler Kızıldeniz ve Hindistan ticaret yollarına hakim olmaya çalışıyorlardı. Ümit Burnu'nun bulunması Osmanlıların baharat ticaretine de büyük bir darbe vurmuştu. Kanuni Sultan Süleyman döneminde bu sebepten ötürü dört kez Hint seferi düzenlendi. Ancak Osmanlı donanmasının okyanus şartlarına uygun olmaması yüzünden bu seferlerden hiçbirisinde tam başarı sağlanamadı. bin beş yüz elli bir yılında düzenlenen ikinci Hint seferinde Osmanlı donanmasının başında Piri Reis vardı. Türk denizcilik tarihinde önemli bir yere sahip olan Piri Reis bu sefer sırasında Maskat'ı almış ve Portekiz donanmasını büyük bir bozguna uğratmıştı. Ancak Portekizlilerin Basra Körfezi'ni kapatacaklarını düşünerek donanmayı Basra'da bırakıp ganimetlerle geri döndüğü için Mısır'da idam edilmiştir. Ancak yine de Yemen, Eritre, Sudan sahilleri ve Habeşistan'ın bazı kısımları Osmanlı topraklarına katıldı. Arap Yarımadası tamamen Osmanlı denetimine girdi. Kızıldeniz yabancı güçlere kapatılarak Osmanlı egemenliği sağlandı. Kanuni Sultan Süleyman tahta çıktığında Avrupa'nın en güçlü devleti Roma Germen İmparatorluğu'ydu. Almanya İmparatoru Şarlken, Macaristan'a hakim olmak için Macar Kralı ile yakın akrabalık ilişkileri kurmuştu. Macar Kralı ikinci. Louis, Şarlken'e güvenerek vergilerini ödemiyor ve kendisine gönderilen Osmanlı elçilerini öldürtüyordu. Fatih Sultan Mehmet Avrupa'da düzenlediği seferlerde Sırbistan'ı almıştı. Ancak stratejik bir öneme sahip olan Macaristan alınamamıştı. Kanuni Sultan Süleyman Macaristan'ı almak üzere harekete geçti. Belgrad, Karadan ve Tuna Irmağı'ndaki Osmanlı donanması tarafından kuşatıldı. Şehir gayet iyi savunulmasına rağmen teslim olmak zorunda kaldı. Belgrad muhafızlarına Balı Paşa getirildi. Bu sefer sonunda İstanbul'a gönderilen bazı Belgradlılar kurulan Belgrad köyüne yerleştirildi. Belgrad'ın fethi, Kanuni Sultan Süleyman'ın ilk fethidir. Belgrad bundan sonraki yıllarda Osmanlı Devleti'nin Avrupa'ya açılan en büyük kapısı oldu. Bu sebeple Belgrad'a Darül Cihat denildi. Avrupalılar Akdeniz'deki Rodos, Kıbrıs, Girit, Malta gibi adalara hakim olmuşlar, açık denizlerde keşifler yapmışlar ve denizlerde güçlerini arttırmışlardı. Kanuni döneminde denizciliğe önem verildi ve büyük başarılar elde edildi. Kanuni döneminde Rodos adası Saint Jean şövalyelerinin elindeydi. Şövalyeler korsanlık yapıyor, Türk donanmasına zarar veriyorlardı. bin beş yüz yirmi iki yılında düzenlenen seferle Rodos fethedildi.
Cezayir bin beş yüz on altıda Baba Oruç ve kardeşi Hızır Reis tarafından İspanyollardan alınmıştı. bin beş yüz on sekizde Barbaros Cezayir'in hükümdarı olmuştu. Daha önce Yavuz bu iki denizcinin kendisinden yardım istemesi üzerine onlara iki kadırga ve Levent vermişti. Kanuni Barbaros Hayrettin Paşa'yı İstanbul'a çağırdı ve Kaptanı Deryalığa getirdi. Böylece Cezayir Osmanlı topraklarına katıldı. Barbaros Ege Denizi'nde Venediklilerin elinde bulunan adaları aldı. Osmanlıların Akdeniz'de kuvvetlenmeleri ve tüm Ege Denizi'ne hakim olmaları Avrupa'yı telaşlandırmıştı. Ayrıca devam eden Avusturya ve Macaristan seferleri büyük bir Haçlı donanması hazırlanmasına neden oldu. Andrea Doria komutasındaki Haçlı donanmasında Venedik ve Cenevizlilerden başka Malta, Portekiz ve İspanya'ya ait gemiler de bulunuyordu. Haçlı donanması altı yüz iki, Osmanlı donanması ise sadece yüz yirmi iki parçaydı. Preveze Körfezi'nde yirmi yedi Eylül bin beş yüz otuz sekizde yapılan savaşta Barbaros Hayrettin komutasındaki Osmanlı donanması büyük bir zafer elde etti. Tarihe Preveze Deniz Zaferi olarak geçen bu savaş sonunda Akdeniz bir Türk gölü haline geldi. Kanuni Sultan Süleyman Avrupa'da başarılar kazanırken Anadolu'da iç isyanlar baş göstermiş, İran'da ise yıkılan Akkoyunlu Devleti'nin yerine kurulan Safavi Devleti Doğu'da Osmanlılar için ciddi tehlike olmaya devam etmişti. Kanuni Sultan Süleyman Avrupa'da İstanbul Antlaşması ile geçici de olsa barışı sağladıktan sonra İran üzerine ilk seferine çıktı. Safavi Devleti'nin izlediği düşmanca politikalar ve Anadolu'da yaşayan Şiileri kışkırtmaları bu seferin düzenlenmesine neden oldu. Tebriz, Azerbaycan ve Hamedan istila edildi. Irakeyn seferleriyle de Bağdat alındı. Şarklan Trablusgarp'ı aldıktan sonra buraya Saint Jean şövalyelerini yerleştirmişti. Barbaros'un Preveze Deniz Zaferi'ni kazanması ve Venediklilerin Osmanlılarla barış imzalamaları Şarklan ve Papa'yı kızdırmıştı. Hazırlanan Haçlı donanması Cezayir'e saldırdı. Ancak Osmanlı donanması karşısında bozguna uğradı. Barbaros'un yetiştirdiği Turgut Reis, Trablusgarp'ı karadan ve denizden kuşatarak aldı. Ayrıca bu seferlerle Bingazi'de Osmanlı ülkesine katıldı. Turgut Reis'in İspanyolların elinde bulunan Cerbe Adası'nı kuşatması üzerine Andrea Doria komutasındaki bir Haçlı donanması İspanyollara yardıma geldi. Yapılan Cerbe Savaşı'nda büyük bir zafer kazanıldı. Cerbe Osmanlılara geçti. Kanuni'nin Avustralya'ya sefer düzenlemesinden yararlanmak isteyen Safevi Şahı Tahmasp, kardeşinin Osmanlılara sığınmasını da bahane ederek Tebriz, Nahçıvan ve Van'ı ele geçirdi. İkinci defa İran seferine karar verdi.
Çıkarılan İran seferinden Van ve Tebriz geri alınarak dönüldü. Safeviler tekrar saldırıya geçtiler. Doğu Anadolu'da ilerleyen düşman kuvvetleri Muş'a kadar gelip Erzurum'u kuşattılar. Kanuni Sultan Süleyman üçüncü İran seferine çıktı. Revan, Nahçıvan ve Karabağ alındı. Zor duruma düşen Şah Tahmasp'ın isteği üzerine barış yapıldı ve Amasya Antlaşması imzalandı. Bu anlaşmayla Yavuz döneminden beri süren İran sorunu çözüme kavuştu. Doğu Anadolu, Tebriz ve Bağdat Osmanlı hükümetinde kaldı. Amasya Antlaşması Osmanlı İmparatorluğu ve İran arasındaki ilk resmi anlaşmadır. Ayrıca İslam dünyasında yapılan ilk din barışı özelliği de taşımaktadır. Şarklen'in büyük bir tehlike olmaya başladığını gören Kanuni Sultan Süleyman, François'ın da ısrarı üzerine Şarlken'e karşı savaş açmaya karar verdi. Osmanlı ordusu Tuna Nehri'ni geçerek Macaristan'a girdi. yirmi dokuz Ağustos bin beş yüz yirmi altıda Macar ordusuyla Mohaç'ta yapılan savaşta Macar ordusu iki saatte dağıtıldı. Mohaç Savaşı parlak ve şanlı bir zaferle neticelendi. Budin alındı. Macaristan Osmanlılara bağlı bir krallık haline geldi ve başına Macar soylularından Jean Zapolyon getirildi. Anadolu'daki iç isyanlarla ve doğuda İran'la uğraşan Kanuni Sultan Süleyman bin beş yüz altmış altıda son seferine yine Macaristan üzerine çıktı. Zigetvar Kalesi kuşatıldı. Ancak kuşatma devam ederken Kanuni Sultan Süleyman vefat etti. Osmanlı Devleti'ni zaferden zafere taşıyan Kanuni Sultan Süleyman'ın ölüm haberine rağmen kale fethedildi. İlk defa bin üç yüz elli iki yılında Cenevizlilere verilen kapitülasyonlar, Darül Harp kabul edilen yabancı ülke tüccarına Osmanlı topraklarında ticaret yapma hakkı veriyordu. Ancak Osmanlı Devleti ticaret imtiyazlarını siyasi ve diplomatik menfaatleri çerçevesinde kullanarak ittifak yapacağı devletlere vermişti. bin beş yüz otuz beş yılında Fransa ile dostluk havası içerisindeyken Fransızların hazırladığı kapitülasyon taslağı Osmanlı Padişahınca onaylanmıştı. Bu taslağa göre eşit şartlar ve karşılıklılık esası getiriliyordu. İlk Fransız kapitülasyonu Kıbrıs Seferi öncesinde bin beş yüz altmış dokuz yılında verildi. Katolik dünyasına ve Papa ambargosuna karşı ittifak sağlamak için Protestan olan İngiltere'ye bin beş yüz seksende, Hollanda'ya bin altı yüz on ikide kapitülasyonlar verildi. Kapitülasyonlarda ticaret yapma hakkının yanı sıra tüccarın hakları, gümrük vergileri, mahkeme usulleri, yol izinleri ve emniyetlerine dair konular detaylı olarak belirtildi.
Osmanlı Devleti zayıfladıkça kapitülasyon verilen devletler de giderek çoğaldı ve bunu bir baskı aracı haline getirdiler. Kanuni Sultan Süleyman kırk altı yıl saltanatta kaldı. Babası Yavuz Sultan Selim'den altı milyon beş yüz elli yedi milyon kilometre kare olarak devraldığı Osmanlı topraklarını on dört milyon sekiz yüz doksan üç bin kilometre kareye çıkardı. Kanuni Sultan Süleyman döneminde imar faaliyetleri devam etti ve ilk iş olarak babası Yavuz Sultan Selim tarafından temelleri atılan İstanbul Sultan Selim Camii tamamlandı. Erkek çocukları ikinci. Selim, Beyazıt, Abdullah, Murat, Mehmet, Mahmut, Cihangir, Mustafa. Kız çocukları Mihrimah Sultan, Raziye Sultan.